Değerli arkadaşlar, nahiv dersimizin on üçüncü bölümündeyiz. Bu bölümde ismi müphemi tamı beraber göreceğiz. İsmi müphemi tam. İsim zaten isim demektir malumunuz. Müphem anlamı kapalı, tam ise tam müphem. Şimdi bunu biraz daha açıklamak ve bunu kıyas amillerin neresinde olduğunu ya da ne işimize yarayacağını beraber görelim. Değerli arkadaşlar, malumunuzdur, amilleri ezberliyoruz. Amiller toplam altmış maddeydi. Bunları tekrar bir hatırlayalım. Amiller etken eden, harekeyi değiştiren, harekeye etkisi olan faktörler demektir. Bunlar iki kısımdır. İkisi manevi amil, elli sekizi ise lafzı amillerdir. Manevi amiller gözükmediği halde amel edenler, yani müpteda ve haberi refeden amil, bir de muzari fiili refeden amildir. Lafzı amiller telaffuzda, lafızda, cümlede bizatihi var olan amillerdir. Bunlar da elli sekiz tane olup iki kısma ayrılırlar. Kıyas amiller ve bir de semai amiller. Kıyas amiller toplam dokuz madde. Bunlar mutlak fiil, ismi fail, ismi mef'ul, sıfatı müşebbehe, ismi tafdil, mastar, ismi muzaf, ismi müphemi tam ve bir de manayı fiil. Semai amiller beş kısımdır. Bunların ilk üçü isimlerde amil, diğer ikisi muzari fiilde amildir. İsimlerde amil olanlar ise kendi arasında yine iki gruba ayrılırlar. Bunlar harfi cerler sadece bir isim üzerinde amil iken inne ve benzerleri ile leyseye benzeyen amiller iki isim, yani müpteda ve haber üzerinde amildirler. Harfi cerleri hemen sayalım. yirmi harfi cerimiz var. Bunlar sırasıyla b, min, ila, an, ala, lam, fi, kaf, hatta, rubba, va, urgasem, ta, urgasem, haşa, müz, müzü, hala, ada, levla, key, lealle. İnne ve benzerleri ise sekiz adettir. Bunların ilk altısı hurufu müşebbehe bil fiil olup kendi içerisinde benzerlik gösterirler. Diğer ikisi illa ve la harfleridir. İnne, enne, ke enne, lakinne, leyte, lealle bunlar hurufu müşebbehe bil fiil. İlla ve la ise bunlar hurufu müşebbehe bil fiil sayılmakla, sayılmamakla birlikte inne ve benzerleri grubundan kabul edilmektedirler. Leyse'ye benzeyen amiller iki tane ma ve la, ancak bunlara la te'yi de eklemek gerektiğini ifade etmiştik. Muzari fiili nasbeden amiller dört tane, enlen keyiden. Muzari fiili cezmeden amiller toplam on beş kısımdır. Bunlar iki kısma ayrılırlar. Birinci kısımda tek bir muzari fiili cezmeden amiller lem, lemma, lamul emr ve la linnehyi veya da la ennahiye diğer ismiyle. İki muzari fiili cezmeden amiller ise on bir maddedir. Bunlar in, izma, izama, men ma, mehma, eynema, haythuma, meta, enna ve eyyün şeklinde sıralanır. Değerli arkadaşlar, bu kırk dokuz amilin sadece eyyün, mureb diğerleri mebni. Bunlardan ilk kırkı İzmaya kadar, izma dahil ilk kırkı harftir. Diğerleri ise izamadan itibaren ise isimlerdir. Kıymetli arkadaşlar, kıyas amiller kısaca bu şekilde etrafta tekrar görmüş olduk bu tabloda. Bunlar mavi tabloda olduğu gibi mutlak fiille başlayıp manayı fiille bitiyor. Mutlak fiil, ismi fail, ismi mef'ul, sıfatı müşebbehe, mastar, ismi muzaf, ismi tafdil ilk yedisini görmüş idik. Bugünkü dersimizde İsmi müphemi tam dersimizde bunu ele alacağız. Bir sonraki dersimizde ise manayı fiili ele almak suretiyle konumuzu tamamlayacağız. Değerli arkadaşlar, ismi müphemi tamı şimdi beraber işliyoruz. İsmi müphemi tam, manası tam olarak kapalı olan isim demektir. Peki neden böyle bir başlığa ihtiyaç duyuldu? Çünkü temyiz dediğimiz mansup olan ve cümle içerisinde öncesini açıklayan kelimelerin amilidir. O mansup ismi nasbeden amil işte manası kapalı olan bu ismi müphemi tam dediğimiz kelimelerdir değerli arkadaşlar. Cümle içerisinde konumu dikkate alınarak hareke ve harf gibi taşıdığı irab alametleri nedeniyle sonrasındaki isme muzaf olamayan anlamı kapalı isimlere ismi müphemi tam adı verilir. Tekrar söylemek gerekirse el ismu isim demek zaten. El mübhemu manası kapalı. Et-tamu ise sonrasına muzaf olamadığı için tümüyle anlamı kapalı olan isimler demektir. Bir ismin eğer anlamı açıklanabildiyse, sonrasına muzaf olduysa artık bu ismi müphemi tam olmaktan çıkar. Ancak sonrasına muzaf olmasına bir neden varsa o nedenleri birazdan göreceğiz. O zaman bu gibi isimlere biz ismi müphemi tam adını veriyoruz. Kıymetli arkadaşlar, ismi müphemi tamın anlamının giderilmesi için sonrasındaki isme muzaf olabilmeleri gerekir. Herhangi bir neden eğer sonrasındaki isme muzaf olmasına mani ise bu kelimelerin anlamlarındaki kapalılığı veya muğlaklığı gidermenin tek yolu vardır. O da sonrasına mansup bir temyiz getirebilmektir. Değerli arkadaşlar, ismi müphemi tam adıyla bilinen bu tür isimler kıyas amillerdendir malumunuz. Kıyas amillerin sekizinci maddesi. Sonrasında gelen ve üzerinde amil olduğu, nasb ettiği isme ise temyiz adını veriyoruz. O zaman ismi müphemi tam kıyas amillerden olan bir amildir. Temyiz ise bu ismi müphemi tamın mamulüdür. Kısaca ifade etmiş olalım. İki örneğimiz var slaytta. Şeriptu rıtlen lebenen örneğinde şeriptu ben içtim, rıtlen bir ölçek, yaklaşık yarım litreye tekabül eden bir eski ölçü birimi dört yüz elli gram tarzında. Şeriptu rıtlen bir rıtıl içtim, yaklaşık yarım kilo. Lebenen süt. Bu cümlede tü fail, şeribe tabii ki fiil, rıtlen mefulün bih mansup, lebenen ise işte rıtıl kelimesinin anlamındaki kapalılığı açıklayan temyiz ve mansup. Peki kıymetli arkadaşlar, buradaki ismi müphemi tam hangisidir? Burada ismi müphemi tam olan kelimemiz rıtıl kelimesidir. Çünkü eğer leben kelimesi olmazsa yaklaşık yarım litre içtim. O yarım litrenin ne olduğunu anlamamız mümkün değildir. Fakat rıtıl kelimesinin sonundaki tenvini kaldırmak suretiyle sonrasına muzaf yaparak anlamındaki muğlaklığı giderebiliriz. Şeriptu rıtle lebenin şeklinde okuruz ve bu durumda da temyize ihtiyaç duymaz çünkü anlamındaki kapalılık gitmiştir. Aynı şekilde işteraytu meneveyni aselen. Mena arkadaşlar el mena ismi yine bir ölçü birimidir ve yaklaşık sekiz yüz on beş gramı ifade eder. Yani yaklaşık bir kilodur. İşteraytu meneveyni yaklaşık iki kilo satın aldım. Aselen bal.
Eğer ben buradaki asel kelimesini görmezsem, işteraytu meneveyni şeklinde ifade edersem yaklaşık bin altı yüz gram satın aldım. Peki ne aldım? Bakın hiçbir şekilde manasını anlamak mümkün değildir. Ancak aselen temyizi meneveyni'deki bu ölçü biriminin muğlaklığını giderir. İşte sondaki tesniye olduğu için bu arada meneveyni mef'ulün bihtir, mansuptur, nasb alameti ya'dır çünkü tesniye bir isim. Sondaki nun harfi bir sonrasındaki asel kelimesine muzaf olmasına manidir. Eğer ben o nun harfini kaldırırsam yeni bir cümle kurarak işteraytu menevey aselin diyebilirsem bu durumda muğlaklık giderilmiş olur. Çünkü müphemi tam olan ismimiz sonrasına izafeti kabul etmiş oldu. Kısaca söyleyelim değerli arkadaşlar. Sonrasına muzaf olmaya mani olan iki türlü etken vardır. Bunlardan rıtlen lebenende olduğu gibi tenvin almasıdır. Tenvini kaldırırsak sonrasına muzaf olabilir. Veya da meneveyni aselen örneğinde olduğu gibi sonrasındaki kelimenin nun harfidir. Bu nun harfi de ya tesniyelerde bulunur veya da müzekkeri salim cemilerde bulunabilir. İsmi müphemi tam arkadaşlar eğer sonrasında gelen isme muzaf olursa bu defa ismi müphemi tam olmaktan çıkar. Çünkü anlamında bir kapalılık, muğlaklık söz konusu değildir. Buna göre eğer tekrar özetleyecek olursak ismi müphemi tam manasındaki muğlaklığın giderilmesi için mansup bir temyize ihtiyaç duyan isimlerdir. Şayet sonrasına muzaf olamamış, hala sonrasında bir tenvin veya nun harfi bulunuyorsa bu muğlaklık devam eder. Bunun giderilmesinin tek yolu artık mansup bir temyiz getirmektir cümle içerisinde. İmam Birgivi rahmetlinin vermiş olduğu Et-Teravihu işrûne rak'aten misali var. Bunu birazdan ele alacağız. Değerli arkadaşlar, işte bu cümle çok değerli bir cümledir. İmam Birgivi'nin kurmuş olduğu bu cümle. Neden? Çünkü işrun kelimesi Arapçada yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan dediğimiz bu ondalık sayılar ukut sayıları ismiyle bilinir. Peki ne demek ukut sayıları? İsmi müphemi tam olan kelimelere şöyle bir değinelim. Kıymetli arkadaşlar, Arapçada el-iktu kelimesinin çoğulu, iktun kelimesinin çoğulu ukut şeklinde gelir. İkt ise on yıl veya da on sayısının karşılığı olarak kullanılır Arapçada. El-iktu on yıl, el-ikteyni yirmi yıl. Ukut on yıllar veya da onlu şeyler, onlu basamaklar. İşte yirmi, otuz, kırk şeklinde devam eden sayılarda doksan dokuza varıncaya kadar saymış olduğumuz her bir ondalık kısım ukut sayılarıdır. Yani elliden başlar elli dokuza kadar bu on rakam beşli ukut sayısıdır. Yani ellinin katları, ellinin basamakları. yetmiş ile başlayıp yetmiş dokuza kadar devam edenler kendi arasında başka bir ukut Yani ondalık birim oluştururlar. Bu sayılar değerli arkadaşlar müzekker ve müennesleri eşittir. Bunların hem müzekkeri hem de müennesi cemi müzekker salime mülhak olarak kullanılır. Peki neden cemi müzekker değil de cemi müzekker salime mülhaktır? Çünkü bir kelimenin cemi müzekker salim olması için öncelikle akil varlık olması gerekir. Halbuki sayılarda akillik söz konusu değildir. Kurala aykırı türetildiği için ve müzekker salim olarak da kullanıldığı için alimler bunlara cemi müzekkeri salime mülhak isimler adını verirler. Ancak amelleri ya da irab alametini kabul etmeleri bakımından cemi müzekker salimle herhangi bir farkları yoktur. Sadece türetilmesi ve kullanılması bakımından bir kuralsızlık, kurala aykırılık söz konusudur. Ca'el müslimune örneğinde Müslümanlar geldi dediğimizde el müslimune cemi müzekkeri salimdir. Çünkü bütün şartlarını taşıyor, akil varlıkları ifade eder. Ama ca'a işrune yirmi geldi. Ca'a işrune raculen mesela. yirmi adam geldi cümlesinde işrun faildir. Aynen el müslimun gibi fail. Ref alameti her ikisinde de vav'dır dammeya niyabeten. Ancak işrun akil bir varlık olmadığı için değerli arkadaşlar sonrasında her ne kadar vav alsa da irab alameti olarak cemi müzekker salim değil ancak mülhak olarak kabul edilebilir. Değerli arkadaşlar işte burası çok fazla önemli. İşrun lafzı otuz, kırk, elli, altmış ta doksan dokuza varıncaya kadar bu sayılar ukut sayılarıdır. Ve Araplar kıymetli arkadaşlar hiçbir şekilde ukut sayılarını sonrasındaki isme muzaf olarak kullanmazlar. Yani et-teravihu işruna rak'aten cümlesinde et-teravihu mübteda, işrun haber, merfu ref alameti vav çünkü müzekker salim cemiye mülhak, rak'aten ise temyizdir. İsmi müphemi tam olan işrunenin anlamını açıklar. Araplar asla arkadaşlar şu şekilde kullanmazlar. Et-teravihu işru rak'atin şeklinde izafetle kullanmıyorlar. İşte bu bir nevi sonrasına muzaf asla olamadığı için ukut sayılarından olması hasebiyle ismi müphemi tamdır. Anlamındaki kapalılığın giderilmesi için sadece tek bir yol vardır. O da mansup bir temyiz getirmektir. O zaman ukut sayıları arkadaşlar asla sonrasına muzaf olamazlar. Muzaf olamadıkları için muğlaklıklara devam eder ve bu nedenle de ismi müphemi tam olmaya devam ederler. Et-teravihu işruna rak'aten örneğini ifade ettik. İşrun burada müphem ismimizdir, merfudur, ref alameti vav'dır çünkü haber makamındadır. Sondaki nunu hasfederek işru rak'atin şeklinde bir kullanım asla söz konusu değildir. Yine ukut sayılarından başka örnekler görelim. Gara el veledu hamseten ve hamsine kitaben. Çocuk elli beş kitap okudu. Fiş şehril madı geçen ayda. Kara'a fiil, el veledu fail, merfu raf alameti damme, hamseten mef'ulun bih, mansup nasb alameti fetha ve hamsine ise matuftur, Hamseten sayısına, ismine. Nasb alameti ya'dır çünkü cemi müzekker salime mülhaktır. İşte kitaben lafzı arkadaşlar burada temyizdir, mansuptur, nasb alameti fethadır. Peki kitap kelimesi gelmeseydi biz cümlenin anlamını iyi bir şekilde kavrayabilir miydik? Hayır. Çocuk geçen ayda elli beşi okudu. elli beşten kasıt ne olduğu hiçbir şekilde anlaşılmaz. Kitaben burada arkadaşlar hamsin müphem isminin anlamını, kapalılığını gideren temyizdir, mansuptur, nasb alameti de fethadır. Son cümleye bakalım. Temme bey'u hâzihil kütubi bi sittine liraten. Bu kitaplar altmış liraya satıldı. Bey'u burada temme fiilinin faili, hâzihi muzafun ileyh, bey'u muzaf. El kütubi muzafun ileyh olan hâzihiden bedel, mecrur, cer alameti kesra. B harfi cer, sittin B ile mecrur, cer alameti ya. Çünkü cemi müzekker salime mülhak. Liraten ise bu altmış sayısının temyizidir, mansuptur, nasb alameti ise fethadır arkadaşlar. Her üç cümlede de işrune, hamsine ve sittine isimleri ya da sayıları ukut sayılarından, yani yirmi ile doksan dokuz arası sayılardan olduğu için bunlar cemi müzekkeri salime mülhak olurlar ve anlamlarındaki kapalılığı gidermenin sadece bir yolu vardır. O da sonrasındaki mansup bir temyizi getirmektir. Kıymetli arkadaşlar, eğer ismi müphemi tam sonrasına muzaf olursa anlamındaki kapalılık gider ve temyize ihtiyaç duymaz demiştik. Peki bu gibi isimlerin anlamlarındaki kapalılığın bulunma nedeni nedir? Bunun iki sebebi var arkadaşlar. Ukut sayıları, zamirler, ismi işaretler gibi asla muzaf olamayan türden isimler olması. Yani siz hâzâ ismi işaretini, selâsûn ukut sayısını ya da haulâi ismi işaretini veya zamirler gibi hüm zamirini, ente zamirini asla ne yapamazsınız? Değerli arkadaşlar, muzaf yapamazsınız. Bu zamirlerde veya bu ismi işaretlerde veya bu ukut sayılarında bir müphemlik varsa bunu izafette çözmeniz mümkün değil. Çünkü asla bunlar izafeti kabul etmezler. Yani muzaf olamazlar. Ancak muzafun ileyh olmaları bizim için bir çare üretmiyor. Yani muğlaklığın giderilmesi için bu kelimelerin muzaf olmaları gerekir. Muzafun ileyh olmaları muğlaklığı gidermez. İkincisi arkadaşlar, ukut sayıları, zamirler ve ismi işaretler dışında izafeti kabul edebilen, yani muzaf olabilen isimler cümle içerisinde eğer sonunda tenvin almışsa veya tesniye cemi müzekker salim olup da sonunda nun harfi varsa o tenvin veya nun harfi gitmeden asla sonrasına muzaf olamazlar. İşte bunlar iki temel sebeptir kıymetli arkadaşlar. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de son olarak değerli arkadaşlar bakalım ki bunlar nasıl ifade edilmiş. Ve izvâ'adnâ Mûsâ erba'îne leyleten ayet-i kerimesinde ismi müphemi tamımız erba'in ukut sayısıdır. İnne hâzâ ahî lehu tis'un ve tis'ûne na'ceten ayet-i kerimesinde yine müphem olan sayımız ukut sayısı olarak tis'un lafzıdır. İnni ra'aytu ahade aşara kevkeben ayet-i kerimesinde ise müphem olan ahade aşar on bir sayısıdır. Feyekulûne mâzâ eradallahu bihâzâ meselen ayet-i kerimesinde ise meselen temyizini gerektiren şey Hâzâ ismi işareti yani ismi müphemi tamdır. Birinci ayet-i kerimeden başlayalım. Ve iz vaadna. Hani hatırlayın biz sözleşmiştik Musa aleyhisselam ile. Erba'ine leyleten kırk gece hakkında biz Musa aleyhisselam ile sözleşmiş idik. Erba'in arkadaşlar burada vaade fiilinin ikinci mef'ulüdür, mansuptur. Nasb alameti cemi müzekkeri salime mülhak olduğu için sondaki ya'dır. Leyleten ise bu ismi müphemi tamın anlamındaki kapalılığı gideren mansup kelimedir. Yani temyizdir. Mansuptur, nasb alameti fetha. İşte erba'in kelimesi lafzı ukut sayısı olduğu için sonrasına asla izafeti kabul etmez. Erba'i leyletin şeklinde getirmek mümkün değil. Çünkü Arapların böyle bir kullanımı söz konusu değil. Halbuki cemi müzekkeri salimler normalde sonrasına muzaf olabilirler. Eğer ukut sayısı değilse. Mesela câe muallimu el madraseti. Okulun öğretmenleri geldi cümlesinde muallimune idi failimiz. Sondaki nun harfi düştü ve sonrasındaki el madrase muzafun ileyhine rahatlıkla muzaf yaptık. Ve ne oldu? Anlamındaki kapalılık gittiği için temyize ihtiyaç duymadı. İnne hâzâ ahî. Bu benim kardeşimdir. Lehu tis'un ve tis'ûne na'ceten. Bunun doksan dokuz koyunu var. Bu ayet-i kerimede değerli arkadaşlar, innenin ismi hâzâ, ahi innenin haberi, merfu, hâzâ mahallen merfu, ismi işaret çünkü mebni, ahi ise takdiran merfu. Mütekellim ya'sına muzaf olduğu için ref alameti kelimenin sonunda yani h harfi üzerinde takdir edilen bir dammedir diyoruz. Lehu ikinci bir cümlenin başı olarak haber, car mecrur mahallen merfu haber. Tis'un ise muahhar müpteda. Ve tis'une tis'un lafzına matuftur, merfudur, ref alameti vav çünkü cemi müzekker salime mülhak. İşte na'ceten lafzı değerli arkadaşlar temyiz olduğu için mansuptur, nasb alameti fetha çünkü tis'un lafzının anlamında bir muğlaklık vardı ve temyizle bu giderilmiş oldu. Üçüncü ayet-i kerimeye hemen bakalım. İnni ra'aytu ahde aşara kevkeben. Yusuf aleyhisselam peygamberin küçükken görmüş olduğu rüyada anlattığı ifade. İnni şüphesiz ben ra'aytu gördüm, ahade aşara on biri gördüm. Kevkeben yıldız. Eğer o yıldız kevkeben ifadesi olmasaydı bu on birden kastın ne olduğu asla anlaşılamazdı. İnne'deki ye mütekellim zamiri olarak innenin ismi sükun üzere mebni mahalle mansup innenin ismi. Ra'aytu cümlesi cümle halinde ra'aytu ahade aşara kevkeben lafzının tamamı fiil cümlesi olarak mahallen merfu haber. Ra'a fiil, mazi fiil, sükun üzere mebni, tü damme üzere mebni fail, mahallen merfu. Ahade aşara ise arkadaşlar adedi bir terkiptir. Yani mürekkep bir sayı olduğu için on bir on dokuz arası sayılar her iki cüz'ü de fetha üzere mebnidir ve bu fetha üzere mebni olan bu kısım ra'a fiilinin mef'ulü bih olduğu için mahallende mansup kabul edilir. Ancak on iki sayısının küçük rakamı olan iki sayısı değerli arkadaşlar biliyorsunuz bunlar tesniyenin irabına tabi olarak murebtir. Bunu bu şekilde bilelim. İşte kevkeben lafzı temyiz, mansup, nasb alameti fetha, ahada aşar Sayısının, mürekkep sayının anlamındaki kapalılığı ne yaptı? Gidermiş oldu. Ve bu temyiz getirilmeden asla on bir sayısının anlamındaki kapalılık, muğlaklık giderilemez idi. Feyekulune, Yahudiler derler. Mâzâ, neyi? Aradallahu, Allah murad etti. Bihâzâ meselen, bununla örnek olması bakımından veya da bu misalle toplayalım. Yahudiler Allah Teala bu misalle neyi kastetti, neyi murad etti derler. Mâzâ değerli arkadaşlar, erade fiilinin öne geçmiş olan mef'ulün bihi mukaddemidir. Erade mazi fiil, Allah lafzı onun faili, merfura alameti zaten damme gözüküyor. B harfi cer, hâzâ sükun üzere mebni olan bir ismi işaretimiz, mahallen mecrur. Meselen ise hâzâ ismi işaretinin anlamındaki kapalılığı gideren temyizdir, mansuptur. İşte hâzâ arkadaşlar burada ismi müphemi tamdır, ismi işarettir. Çünkü zaten ismi işaretler asla ne yapmaz? Muzaf olmayı kabul etmezler. Yani isteseniz de siz hâzel meseli deseniz bile mesel ancak hâzâdan bedel olabilir. İsmi işaretler, zamirler ve ukut sayıları asla izafeti kabul etmeyen yapılardır. Bu dört ayet-i kerimeye kıymetli arkadaşlar bir daha bakacak olursak, birinci ayet-i kerimede erba'ine ismi müphemi tam. İkinci ayet-i kerimede yine ukut sayısı olan tis'un. Üçüncü ayet-i kerimede yine bir sayı olan ahade aşar. Dördüncü ayet-i kerimede ise ismi müphemi tamımız hada ismi işaretidir. Bunlar sonrasında gelen isme asla muzaf olmayı kabul etmedikleri için anlamlarındaki muğlaklık devam eder. Bu muğlaklığı gideren şey ise sonrasında mansup olarak gelen temyizlerdir. Evet arkadaşlar, amiller bölümünün bu şekilde kıyas amiller türünün sekizinci maddesini de işlemiş olduk. İsmi müphemi tam kısaca temyize muhtaç olan, temyiz olmaksızın cümle içerisinde anlamı açıklığa kavuşmayan müphem anlamlı isimlerdir. Bunlardan kimileri ukut sayıları gibi, zamirler gibi, ismi işaretler gibi zaten ebediyen muzaf olamazlar. Muzaf olamadıkları için daima temyize ihtiyaç duyarlar. Anlamlarında kapalılık olduğu için. Ancak kitabun gibi, aklamun gibi müfret veya cemi isimlerin sonundaki tenvin, raculani gibi sonundaki tesniye ismin nun harfi, müslimune gibi sonlarındaki nun harfi bulunduğu sürece sonrasındaki isme zaten muzaf olamayacaklar. Bundan dolayı da bu gibi isimlere yine ismi müphemi tam deriz ve anlamlarındaki kapalılığı gidermenin tek yolu kalmıştır. Sonrasına mansup bir temyiz getirmektir. Kısaca ismi müphemi tam kıyas amillerden bir amildir. Kendisi amel eder. Ne üzerinde amel eder? Mamuller kısmından mamul bil asale dediğimiz mansup mamullerden temyizi kendisine mamul olarak kabul eder arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de Birçok ismi taftil var değerli arkadaşlar. Bu ismi tafdiller de aynı şekilde anlamları kapalı olduğu için ene ekseru minke malen misalinde olduğu gibi ne yapar? Anlamlarındaki kapalılığı gidermek için temyize ihtiyaç duyarlar. Ene bir zamir olarak mahallen merfu, sükun üzere mebni, müpteda, ekseru haber, merfu raf alameti damme, minke car mecrur. Ben senden daha çoğum. Peki ne bakımdan çoksun? Boy, poz, kilo, efendim varlık, şöhret, mal, mülk. Bunların her birisi bakın muhtemel manalar. Ancak malen, mal bakımından dendiği zaman ekser kelimesinin anlamının açıklığa kavuştuğunu anlamış olduk. Ve e'azzu nefera. Ve e'azzu ve daha güçlüyüm. Hangi bakımdan daha güçlüyüm? Yine anlamında bir kapalılık var. Ama nefaran ifadesi birey bakımından, yani sahip olmuş olduğu aile fertleri bakımından veya asker gücü sayısından daha güçlüyüm dendiği zaman o nefar kelimesi arkadaşlar öncesindeki müphem ismin anlamını açıklığa kavuşturan mansup bir temyizdir. Artık amiller kısmının sonuna geldik. Allah'a emanet olunuz.